Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız?
En güzel hediye. Bugün çok güzel bir gün. Neden mi? Teyzemler gelmek üzere. Aylar sonra kuzenim Cemre'ye kavuşacağım. Oyunlar oynayacağım. Çok heyecanlıyım. İşte kapı çaldı. Teyzemler geldi. Kapıyı açtığımda Cemre karşımdaydı. Hemen boynuna atladım. Cemre'yi o kadar özlemişim ki ona sıkı sıkı sarıldım. Teyzemin elinden öptüm. O sırada teyzemin arkasında sakladığı hediyeyi gördüm. Aa, teyze bu hediye benim için mi? Tabii ki senin için Defne. Paket çok güzeldi. Renkli kurdeleler ile süslenmişti. Cemre ile paketi hızlıca açtık. Çocuklar, sizce hediye paketinden ne çıkmış olabilir? Bir de ne görelim? Resimli bir kitap. Merakla sayfaları çevirdik. İçinde Atatürk ile ilgili resim ve yazılar vardı. Heyecanla. Teyzeciğim, kitap için çok teşekkür ederim. Ama ben okuma yazma bilmiyorum ki. Sen bu sene 1. sınıfa başladın. Okuma yazmayı öğrenince okursun. Okuma yazma öğrenmeyi bekleyemem ki. Defne'nin heyecanı karşısında teyzesi gülümsedi. Haydi, birlikte kitabı inceleyelim. Ben de kitaptakilerle ilgili size bilgiler vereyim. Gözlerim ışıl ışıl olmuştu. Cemre ile teyzemi dinlemeye hazırdık. İlk fotoğrafta Atatürk salıncakta küçük bir kızı sallıyordu. Çocuklar, Atatürk salıncakta kimi sallıyor olabilir? Teyzem, Atatürk'ün çocukları çok sevdiğini söyledi. Salıncaktaki kız da manevi kızı Ülkü'ymüş. Bu resim çok hoşuma gitti. Bir başka sayfada çocuklar ellerinde bayraklarla kutlama yapıyordu.
Teyzem Atatürk'ün 23 Nisan 1920'de ilk meclisi açtığını anlattı. Bu özel günü de bayram olarak çocuklara armağan etmiş. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada çocuklara armağan edilen tek bayrammış. Atatürk'ün çocukları ne kadar çok sevdiğini şimdi daha iyi anladım. Diğer sayfada Atatürk'ün cephede askeri üniformayla çekilmiş bir fotoğrafı vardı. Teyzem Atatürk'ün kahraman bir lider olduğunu söyledi. Silah arkadaşlarıyla ülkemiz için savaştıklarını ve ülkemizi düşmanlardan kurtardıklarını anlattı. Bu resimde Çanakkale Savaşı'na aitmiş. Son sayfada Atatürk'ün kitap okurken çekilmiş bir fotoğrafı vardı. Teyzem Atatürk'ün kitap okumayı çok sevdiğini ve savaşta bile pek çok kitap okuduğunu söyledi. Bir an önce okuma yazmayı öğrenip ben de sayısızca kitap okumak istiyordum. Böylece Atatürk ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olacaktım. Çok mutlu olmuştum. Bu kitap şu ana kadar aldığım en güzel hediyeydi.
Bu kitap için yazılmıştır.
Metnimizi dinlerken yaptığımız olumlu davranışları düşünelim. Bir sonraki dinlemelerimizde bu davranışları tekrarlayalım. Hoşça kalın.